Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da Backrooms'a nasıl gidilir onu göstereceğim. Buradan nerede lan? Bir dakika. Neyse. Hileli. Mod menü. Bunu da nasıl indir diye gelsin mi? Arkadaşlar ben yeni başlamadım oyuna. Normalde böyle. Nedense bilmiyorum. Arkadaşlar normal Super Bear Adventure sildiğim için böyle benim bir video vardı. Onda karakterim farklıydı çünkü şeydi. Neyse buraları geçelim. Zaten buralar kolay. Aga bir şey soracağım. Ultimate Money yani sonsuz para nasıl yapılıyordu? Ebil, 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 hebel. Tamam ben de Super Bear'e. Buradan Backrooms'a gideceğiz. Arkadaşlar bazı yerlerde böyle görünmez duvarlar oluyor. Oralardan geçmek için o kulübe basarak uçup oranın içinden geçersiniz. Bu arada böyle uçarken havada kalabilirsiniz. O yüzden böyle bir hata var. Ben bilmiyorum yani yeni indirdim. Daha birkaç dakika önce indirdim. Neyse. Buradan A'ya basıyoruz. B'ye basıp tutuyoruz. İki kez A'ya basıp tutuyoruz. Lan. Heh. Bir dakika. Şöyle arkamızı dönüyoruz. Tabi şey olursa şöyle yükseğe zıplaması gerekiyor. Heh, buldum. Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi buldum. İki kez A'ya, bir kez B'ye, bir kez daha A'ya, sonra B'ye. Bakın böyle olmadı. O zaman şöyle no clip'e basıyoruz. No clip'i açıyoruz. Şöyle buraya gidiyoruz. Sonra no clip'i kapatıyoruz. Yere düşüyoruz böyle. Bak. Şu an buradayız. Arkadaşlar ben buradan biraz korkuyorum nedense. Bana her an bir şey çıkar gelir. Uğraşır diye korkuyorum. Arkadaşlar burada gerçekten bir ayı var. Ben az önce buraya geldim. Ayıyı gördüm. Böyle dang diye böyle Roblox Brookhaven'daki olay var ya bir tane. Hani şöyle bir tane siyah bir varlık vardı böyle. Server'da değildi ama. Acaba buradan çıkıcı ne oldu? Ana! Oğlum. Bura nere la? Bura varmış. Bir de no escape yazmış. Neyse. Ben o köyüne <laughs> geri döneyim. Her an bir şey gelir diye korkuyorum çünkü. Allah'ım. Neyse, bu da böyle kısa bir video oldu. Super Bear Adventure'dan bir sürü ama bir sürü video gelecek. Eğer gelmeyebilir sıkışıklık olursa, yani böyle video atamazsam, böyle video atamaz durumda kalırsam o yüzden atamam. Allah. Lan ne oldu? Haydi. Yapacağım. Ebele. Acaba bunları alabiliyor muyum? Deneyelim. Alamıyoruz. Bak. Alamıyoruz. Görünmüyor. Böyle var mıdır acaba ya? Aga şu Ultimate Money olsaydı çok güzel olur. Neyse. Bu video bu kadardı. Neyse. Başka videolarda görüşürüz.